Hadi bakalım. Oy, suçlayıcı. Hurtless'la beraber. Hurtless ne polis. Lan Survivor'da keseriz bu turu. Acımayız ha. Şimdi Damelisa yaşadığına göre ben onu suçlamaz mıyım? Damelisa ben de onu suçlayacağım. Yaşıyor olacak ama çok çekecek. Efendim Damelisa kaç turdur? İlk başlarda ölüyordu. Biz o yüzden gittik kendisini bir de suçladık. Kesmedik ama kesmekten beter hale getirdik. Belki de astıracağız. Hadi bakalım.
Oy harika. Harika harika harika.
Oo. Oy. Haluk abi. Haluk abi konuşmaya çalışıyor ama dilleri tutulmuş daha çok.
Sesim gelmiyor mu benim ya?
Yok abi şu anda geliyor.
Şimdi geliyor.
Geliyor abi.
Ha, beni de, beni de tuttular bu gece.
Demek ki tutulan tek şey dili değilmiş, kendisi değilmiş.
Ve var mısınız beni asmaya?
Hortlak.
Evet.
Ben istedim.
Hortlak değil.
Bazen yaşadığınızı hissetmeniz lazım arkadaşlar. Adrenalin lazım.
O hortlak değil ama neyse asalım.
Kendime verdim, kendime verdim.
Köy resmen rulet oynuyor.
As, as, as.
Ya net hortlak ya.
Ya
ee, hortlaksa asalım.
Arkadaşlar adamın mumu bende.
ben Verdim.
Vermeyin. Vermeyin, net bende mumu.
Ee, köylüye sesleniyorum asmak için de. Ben deli değilsem Alfred'in kimsede mumu yok hortlaksa.
Hayda nasıl ya?
Öyle söyleyeyim.
ya
Mumu, mumu net bende bu arada.
Bence de.
Mumu kimde olduğunu bilsem vereceğim. Oyu bana bağlı şu an.
Eyvah eyvah gittim ben ya. Ben gittim ya.
Bak iddiaya giriyorum. İbrahim değil.
Ben...
Mumu kimde acaba?
Arkadaşlar. Sabahıma helvamı döktürün. Ah be. Mumu Luxerus'taymış. İyi bari iyi bari. Ucuz yırttık.
Bu turda deli geldi. <laughs> Bunu çok kötü yollarla öğrendim.
Hmm, evet nasıl nasıl öğrendin? Ben deli geldi deyince evine nasıl deli geldi diye düşündüm bir an.
Şimdi ilk tur hortlak da diye bir de dedim kimse de mumu yok. <laughs> Ben kimseye gitmedi gördüm. Ama gitmiş.
İki turdur kill çıkmıyor bu arada. Tutulan var mı bu tur kesilen, doktor tarafından kaldırılan?
Ben de onu söyleyecektim başkan. İki turdur kill çıkmıyor. Bu hainler ya çok profesyonel ya çok low. Ben
O
<laughs>
profesyonel olduklarını düşünüyorum.
profesyonelse İbrahim'dir.
Şimdi Haluk abiyi ben kesiyorum. Ramazan'ı zaten tutacak. Haluk abiyi keselim bakalım. Evet, evet Mira da, Mira da gözcü bu arada. Şey gözcü diyorum, tuzakçı. Mira'nın tutulması lazım. Güzel. Tuzağa basmadım.
Sen diyor uçan tabut eliyle o ismi işaret ediyor Hurtless'ı. Hadi bakalım. Acaba büyücü mü vurdu di diyebilir miyiz? Diyebiliriz de bilemedim.
Ama şey...
Başkanım sizden izin alıp konuşmak istiyorum ama İzin de almak istemiyorum başkanı bu halde görünce.
Evet abi evet buyur.
Bana, bana sesleniyor İbrahim. Tabii tabii konuş.
Ama başkanı da bu halde şişman bir halde görünce konuşmak istemedim. Ee, ben de şu an için hain polis görünüyor.
Şimdi oy vermeyin, ben savunuyum.
Gel, aynen kendini savunsun başkanımız ama net olarak.
ben, Ben o ikinci polis benim. Hani ikinci el niye bir kişi tutuldu, iki kişi tutulması lazım dediniz ya.
evet.
İkinci el ben tutulduğum için.
At suçlayıcıyı ortaya.
Ben de başkasını tutamadığım için sadece bir tutulan oldu.
O zaman suçlayıcı var diyorsun yani.
Ya da rol yaptı ilk el.
Ben ilk el Haluk'u ikinci tuttum, ikinci el tutuldum, üçüncü elde Miray'ı tuttum.
Ya da suçlandığını biliyordu şeyin, Heartless'ın, bilerek Heartless'ı ispiyonladı, o da olabilir.
O zaman ben yeni infomu vereyim.
hmm.
İbrahim Başkanım, gerçek başkanım da ne yapıyordu mesela?
Evet, ben Miray'a söz vereceğim bu infonun üzerine. Evet.
Ben e, Ramazan'a gidecektim ama dediği gibi doğru. Beni tuttuğu için ben gidemedim.
Peki sen neden Ramazan'a gidecektin? Ramazan'a diğer polisimiz gidip tutacaktı.
Ben bunu duymadım. Bu yüzden gidip hani tuzak koyacaktım info almak için ama zaten tutuldum. O yüzden gidemedim.
Ya,
ee, beni tuttuğunu söyle eğer ben sabah tutuldum dersem.
Anladın mı?
Ben de Burak'ı kes. Ben
Anladın mı?
Mek Selina'yı vuracağım.
Evet, belli oldu.
Hayda. Polis taktı sana. Polis takılı kaldı onda ya.
Herkes rolleri bence de söylesin mi? Çünkü iki hain var şu an zaten bir, bir tur daha iki kişiyi kesebilirlerse şey olmayacak.
Ben Survivor'ım.
Oh my God, it's Albert Einstein! It's Albert Einstein!
Ben tuzakçıyım.
Deliyim.
Polisim.
Polis.
Survivor'ım.
Bana iki oy geldi hainlerden zannediyorum.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey diyeceğim. Ben Damelisa'ya veriyorum. Ya Mexselina ya Damelisa, ikisinden birisi hain. Mexselina'ya muhtemelen hainler verdi. İlk turdan direkt oylar çıktı. Bak Burak abiye, Hurtles'a ve Mexselina'ya çıktı. Ben Damelisa'nın hain olduğunu düşünüyorum. Ona da oy çıkmadı.
Bak abi beni tuttu. Ramazan'ı bir tane hain öldürdü. Bir kişi de şeytanın önünde tuzağa yakalandı.
Ramazan'ı hain değil de S K öldürmüş olabilir Ramazan'ı.
Abi abi,
Şeyda'ya
Şey, yok hayır, bilinmeyen çıkar o zaman.
Bilinmeyen çıkar.
Ha doğru.
Abi senaryoyu yazıyorum. Senaryoyu yazıyorum. Bu gece ben Elisa'yı vuracağım. Sen beni tuttuğunu söyle. Büyücü var diyeceğiz ve Şeyda astıracağız. Ya da Mexselina. Mexselina muhtemelen Beni tuttu ya. Beni tuttu ya. Kesebilsem inanılmaz güzel senaryoydu bu arada ya. Hainin birisi çıkmış olacaktı ortaya. Ben e, haini büyücülerden birisi vurdu. Ben Survivor'ım ve Hurtless beni tuttu. Survivor oldum kanıtlandı diyecektim. Evet Burak abi polisimiz. Hayda.
Oy.
Oy.
O zaman.
Arkadaşlar şöyle bir info veriyorum. Beni bu gece bir polis tuttu. Polis bana şu anda söylerse ben bak Survivor'ım ve tutuldum. Bu turda ben yüzde yüz safe'e çıkıyorum.
Ben de şöyle info vereyim mi?
Ve size şunu diyorum. Büyücü vurdu Burak abi bence. Mavilerden başlayın. Evet Mira. İnanılmaz iyi oldu.
Bir detay vereceğim. Ee, geçen el elde konuşulurken Elisa dedi ki uçan tabuta hiç gittiniz mi dedi. Ben de bunu düşünerek gidip uçan tabutun önüne tuzak koydum ve bu el uçan tabuta biri geldi.
Evet.
Ve tuzaktan dolayı da uçan tabut ölmedi bu gecede.
Allah razı olsun.
Ben de şunu söyleyeyim.
Rica ederim, ne demek.
Ben İbrahim'i tuttum bu gece. Şimdi Survivor'ım dedi ya, e, şeytanın önünde de birisi yakalanınca bombacı olabilir mi diye şüphelendim. İbrahim'i tuttum ben bu gece.
Arkadaşlar o zaman Max Selena veya Şeyda'dan birisi ya büyücü diye biri büyücü biri bombacı olabilir.
Bu Yok çünkü sen bir şey diyeceğim, sen maviyim demedin mi?
Ama birisi net büyücü. Evet.
Nasıl Max'in her şey oluyor? Bir tane şey çıktı, Ayfro çıktı. Sen de ben kalmıyor muyuz mavi?
Tamam işte Max Selena'yı bilmiyoruz şu anda rolünü. Elisa'yı bilmiyoruz, seni bilmiyoruz Şeyda.
Ben Survivor'ım dedim ve şöyle bir durum var.
Ben tutuldum, Survivor'ım ve tutuldum.
Uzun iki Survivor.
Ee, uzun bir süre şey çıkmadı. Ee, hain kili çıkmadı. Burak abi suçlanıp sonra da kesilmiş olabilir.
Doğru. Olabilir. Bence Maxelina ile Şeyda ya da uçan tabut. Bu işin sıkıntılı.
Bence Burak abi o zaman Hurts'ı tuttu, Duos'u kesti.
İbrahim hain ya da büyücü değilse tamam.
Asıl bizi artık.
Ben o son oyu verdim.
Ya İbrahim büyücüysen kesin beni çarpacak ya.
Oyda!
İbo beni
İyi olmuş, iyi olmuş.
Hayda.
Deliyim ben deli, beni çarp.
<laughs> Sen Mira'ya git. Sen Mira'ya git. Ben kimi keseyim? <laughs> Ben Maxelina'yı keseceğim. Arkadaşlar inanılmaz senaryo ya. Bakın süper bir senaryo. Burada biz diğerinin büyücü olduğunu inandırdık. Tamam mı? Diğerinin büyücü olduğuna inandırdık. Tuzakçıyı da bizim ortağımıza yönlendirdik. Bu sayede tuzağa da basmayacağız. Kesmemiz lazım. Maxelina'yı kestik. Yes! Budur be. <laughs> İnanılmaz senaryo. İnanılmaz bir senaryo yani. Yazdık çizdik oynadık ya. Yazdık çizdik oynadık resmen. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ya
Yani.
<laughs>
Yani.
çok iyiydi ya. Ya bir şey soracağım gerçekten özür dileyerek. <laughs>
Efendim.
Ben,
Bana oy verdi. Ben uçarak gitmek istiyorum. Ölmek istemiyorum.
ben Maxelina'nın da mavi olduğunu biliyordum.
Ben sana
İşimi garanti almak istedim. O da bombacı olabilir.
Bir de kötü izci, bir de deli deli kötü izci.
Aa, bir de izci çıkmış ya.
Abi sen de
Nasıl insansınız?
Ah be.
Şimdi bu bitirişe Heartless'ı keserek son vermez miyim? Chat, inanılmaz bir senaryo yazdık bu arada. YouTube'dan izleyen arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyseniz efendim bir beğeni bir yorum çok güzel olur burada. Gördüğünüz üzere yine süper bir oyun. Bu da size gelecek kesinlikle. Efendim bu tarz videonun devamı gelmesi için desteklemenizi rica ediyorum derken aynı ortamda kınıyorum ya. Beni tuttu, garanti aldı adam ya.
<laughs> Ben anladım ya beni keseceksin ya Uçan abi. Dün tutayım da kesmesin. Uçan abi adına yakışır şekilde gitsin dedim.
<laughs> Mantıklı, uçan tabutu uçarak gönderelim.
Diyorum.
Ba- başka başka bir alternatif yoktu ki, ya bana geleceksin ya da şey gideceksin.
Oyunumuza geldiler ya.
Deli kül.
Vallahi oyununa geldik ya.
Güzeldi.
Stop. Get off me.